Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Kafa Topu 2 oynayacağız. Bugün yine hızlı forvetle birinciliğe yükselmeye çalışacağız. 2 sıra düştük, 10. olduk. Bilmiyorum 8-7 olmuş muyuzdur. Neyse arkadaşlar, ben maça geçince hemen videoyu açarım. Arkadaşlar rakibimiz bunu bulduk, Yunus Emre.
Ligde şampiyonluğu hedefleyen iki oyuncunun maçı başlıyor.
Kapat.
Bakalım ilk top kimin olacak? Havadan vurdu. Ve işte ilk gol.
Heh.
Yok böyle bir gol.
1-1 yaptık arkadaşlar.
Üstten gol peşinde. Aman Allah'ım, gol gol gol.
2-1. Çok iyi.
İyi vurursa gol olur. Direğe çarptı ve oyuna döndü.
Bu mor şeyler özel gücünün daha çok durmasını sağlıyor arkadaşlar.
Kendi ceza ağları deldi. Havadan vurdu. Harika kurtardı. Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi.
Arkadaşlar Hüseyin'e şaka yapmıştım. Onu da izlemeyi unutmayın.
Ceza sahasına top kendi ağlarında. Maç basket maçına döndü. Arda arda goller.
Ah, elimdeydi zıplamak için.
İşte bu kadar. Oyuncular ateşli top git.
Al sana.
Direğe çarpsa direkt yamulurdu.
Sıkıyorsa bunu.
Müthiş bir gol. Uyarılar arttı. Yoksa sarı kart mı görecek? Şansını üst taraftan deniyor. Kendi kalesine attı.
Oo, nasıl oldu ya?
45 saniyeyi geride bıraktık. Sürekli 90'ı maalesef kendi kalesine gol attı.
Şöyle alttan üstten vurdum ama altta denk geldi.
Fark çok değil. Rakip hala kazanabilir. Bu maç sürekli direği dövüyor. Ceza sahasına doğru. Fark 1. Bakalım beraberlik golü gelecek mi? Kafayla topu uzaklaştırdı. Maçta maç 5-5. Yerden bir şut. Kafa vuruşu geldi. Süper güçler son mükemmel bir gol.
Topu sürerek gideceğim işte.
Klon geldi.
Daha iyi.
İşler karıştı. Şansını kafayla denedi.
Yani gelirse gelsin.
Öndeki oyuncu süreye oynuyor.
Zaten son seviye.
Topu direğin dibine doğru gönderiyor. Son saniyeler çok heyecanlı. Bakın ve gol! Son saniyelerde gol!
Tüh.
Buz kesti. Buzlama kullanıldı. Aman Allah'ım, direği gördü.
Nasıl çıkamıyorum ben buradan?
Buzu yerle bir etti.
Bir saat oldu.
Ve son düdük.
Arkadaşlar burada video vereceği için ben kısa bir süre kesiyorum.
Süre bitti.
Arkadaşlar size sıralamayı göstereyim. 12.lik 7.ye geldim. 80'liği alacağım. Sadece şu cam parlığı yemem lazım. 3 gün içinde hemen şey yapmam lazım. Yani video vereceğim, ben kesiyorum. Arkadaşlar ben neden böyle çok para kazanıyorum? 2x şeyim var. 630 liramız vardı. 650 lira pardon, 1300 liraya çıkardı. 100 tane taraftar vardı. 60 verdi. Normalde 3 tane şeyimiz vardı. 2 tane de şey verdi. Neyse biz hemen diğer maçımıza geçelim.
Arkadaşlar bulduk rakibimizi.
Lig sıralamasını etkileyecek kritik bir maç başlıyor.
Bu maçı da kazanırsam çok güzel olacak.
Ve maç başladı. Meşin yuvarlak direğe takıldı. Sürekli 90'ı görüyor.
Şöyle.
Top direğe çarptı. Ayağının içiyle vurdu. Böyle giderse sarı kart yiyecek.
Oo.
Rakibini şaşırtarak yerde Meşin yuvarlağı kendi kalesine yuvarladı. Oradan golü var.
Şöyle. Hoppa.
Sahaya sadece savunma yapmak için çıkmış gibi görünüyor.
Ya.
Kaleden uzaklaşması için uyarı geldi. Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyor.
Hayır, nasıl?
Maç şimdi 2-0.
Oh.
Bam bam bam. Örümcek ağlarını temizledi. Top havada dondu. Alta doğru vurdu. Top ağlarda ve gol.
2-2 çok iyi yaptım.
Top kalenin oldukça uzağına gitti.
Buna özel güç kullanmazdım ama.
Top dondu. Maçı yarıladık. İyi kurtardı. Durum 3-2.
Adam bayıltayım derken attı gol.
Alttan gol amaçlıyor. Bakalım buradan bir geri dönüş izleyecek miyiz?
Şöyle hop.
Havadan vuruş. Maçta yavaş yavaş sonlara yaklaşıyoruz. Süper güçler hala var.
3-2.
Rakibi sahasına bekliyor. Vurdu ve gol!
Ya benim havada zıplama şeyi var ya.
Yine alt tarafa doğru bu. Yok böyle bir gol.
İşte ona alışmışım havada şuta. Sürekli havada kalkıyorum.
Yerden gol peşinde.
Tamam.
Ceza sahasına doğru bu heyecana yürek oyunu yanlış anlamış olabilir mi?
Baksanıza, gördünüz mü? Yenildim ben ya.
Golü rakip kaleye atması gerek. Topu sürüp gol arayacak. Artık son düdük bekleniyor. Aman Allah'ım, gole bakın.
Son bir gol atamayacağım ya.
Ve maç bitti.
Arkadaşlar ben burada videoyu kısa bir süre kesiyorum.
Zor mücadele.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi eksik karakterlerini tamamladım. Sarı pele gözü pek vardı. Medusa'ya bir de turuncu bereyi şey yaptık. Tamamladık. Şimdi ben onların güçlerine bakacağım. Nasılsa işte ona göre alacağım. Hangisi daha iyi, hangisi daha şey diye. Mesela Medusa şu an 34. Şapka göstermiyor. Neyse ben şey yapınca oyuna girdiğimde bir de yeni şeyleri giydiğimde gelirim. Arkadaşlar taraftarlarım gitmişti. Oradan bir kısa süre video izledim. Şuradan bir hemen kıyafetlerimizi giyinelim. Hadi. Üstteki kedi şey gibi çok güzel duruyor ya. <laughs> Çok iyi de alamam. Takım diyor. 2. Ha, buymuş. Bakayım. Şuna bak. Seç. Buna şapka takamıyor mu? Bu karakter şapka takamaz diyor. Tamam, ben de seni kullanmayayım. Hazır. Sarı pele çok çirkin. Ay ne oluyor? Yapamadım. Seç. Zaten forma falan vesaire kullanılıyor. Gözlük. Arkana şöyle takılıyor. Şimdi ne yapacaktım ben? Ha? Buna şapka takılıyor. Ama bugün bunları kullanmayacağım. Bugün neyle yükseleceksem onunla oynayacağım. Bir dakika, seç. Şapkamızı da takalım. Bu 3 ya. Buna göre bu daha iyi. 6. Giydik. Gözümüz hiç. Bak. Burada boyut 6. Boyut 6. Burada da gözlükle birlikte boyut. 6 2 daha 8. Evet tamam. Hız. Bir dakika. Şut diyor. Zıplama. Zıplama falan vesaire. Neyse arkadaşlar. Buradan hediye vermiş. Güç yükseltmeci 3 5000 altın verdi. 19.000 TL paramız var. Şuradan okudum. <laughs> Neyse arkadaşlar, şimdi hızlı bir şekilde diğer maçımıza geçelim. Arkadaşlar hızlı bir şekilde rakibimizi bulduk. Okunmuyor ki. Evren ERZ 24.
Ligde üstlerde yer alan iki rakibin mücadelesi başlıyor.
Kapat. CNR senin ya çok kastı ya.
Kafasıyla topu kaleye gönderdi. İlk gol çok hızlı geldi. Bu golden sonra tribünlerde homurdanmalar başladı.
Baksanıza. Oynayamıyorum.
Topu 90'a astı.
Ya. Sinirim bozuk, kullanacağım şunu ya.
Top yanıyor. TV ayarlarınızla oynamayın, maç devam ediyor.
Yahu. Al.
Gol! Ateşli topu ağlara roket gibi yolladı. Bir kafa ve gol! Bunlar nasıl goller sayın seyirciler? Bu kez kafayla gol geldi.
Al.
Süper güçler tükenmeden her şey bitti diyemeyiz. Gol mü? Hayır, hayır, direkten döndü. Rakibinin altından gol peşinde. Süper bir gol.
Arkadaşlar nasıl şey yapacağımı anlamadım ya.
Yerden bir şut. Top dağlara taşlara gitti.
Al git.
Rakip bayıldı, amacına ulaştı.
Kafasıyla vurdu. Kafa vuruşuyla gol geldi.
7-1 mi?
Boşa özel güç harcamamak için sona saklıyorlar. Maçı yarıladık. Şanssız direkten sekiyor.
Al.
Gol! Top buzlandı. Kafayla şut çıkardı. Bu gole şapka çıkar.
Ya ben bunu niye kullanıyorum ya?
O da ne? Kale buzlandı.
Nasıl kandırdım adamı?
Ve gol! Maçın bitmesi inanılmaz bir gol.
Neyse.
Nefis. Acaba oyuncular son süper güçleri ne zaman kullanacak?
İnternetim kalsa için alırım ben bunu.
Sürekli 90'ı görüyor.
Baksana daha yeni yeni alışıyor.
O kadar kolay değil dedi. Daha iyi vuruşlar gelmezse gol olması oldukça zor. Ayağının içiyle vurdu. Gol gol, top filelerde. Fileleri havalandırdı. Yerden yuvarladı. Yok böyle bir gol. Şimdi son 10 saniye.
Ben 10 saniyede gol atamam.
Gol! Top ağlarla buluştu. Mükemmel bir gol. Havadan vurdu. Maçta son 5 saniye.
Atarsam da iyi olur. Neyse arkadaşlar, burada videoyu kısa bir süre kesiyorum çünkü reklam verecek, onunla uğraşamam.
Hakem son düdüğü çaldı. Birbirinden harika gol.
Neyse arkadaşlar, bu maçta son olsun. Sultan olmuş yani. Adam sultan olmuş.
Oyuncular yerlerini aldı. Maç başlıyor. Ve zorlu mücadele şimdi başladı.
Abo bak sultan zıplaması hızı falan iyi.
Yerden gol peşinde. İlk gol geldi. Süper güçlü öne geçip rakibinin saldırmasını diyecek. Yine güç engelleyici kullandı.
Ben güç kullanmıyorum ki.
Akıl dolu bir vuruş.
Gol!
Yerden gol arıyor. Top ağlarda ve gol.
Ya nasıl ya? Nasıl?
Topu sürüyor. Bu top can yakıyor. Ateşli şut. Kale neredeyse yanacaktı, öyle bir gol attı ki. Yerden gol peşinde. Bu olmadı.
Ya nasıl?
Topu istemeden çekişme had safhada.
Ben zıpladım mı?
Havadan vurdu.
Bir futbolcu söylesem gol olamayacak zaten.
İki oyuncunun da zamanlaması harika. Maç 3-3.
Söyleyeyim hadi.
Yerden bir şut.
Cavani. Gördün mü?
Kafayla attı.
Gördün mü gol geldi.
Gol, gol kafayla.
Neymar.
Yerden yuvarladı. Direkleri dövüyor. Golü üstten arıyor.
Messi.
Bu gole şapka çıkar.
Bak Messi bunlardan daha iyi. Ronaldo.
Gol! Top ağlarla buluştu.
Ben nasıl öldürüyorum?
Mükemmel bir gol. Maçta şimdi son 45 saniye.
İnternet daha yeni alışıyor baksanıza.
Her şey henüz bit. Top ağlarla buluştu.
Atacağım sana golü.
Oyuncuların süper güçleri hala beklemede. Kafasıyla topu kaleye gönderdi. Bu gole şapka çıkar.
Al gördün mü?
Şansını üst taraftan deniyor.
Baksana internet şey gibi.
Alttan gol amaç. Her şey bitti derken süre uzatıldı. İşte bu kadar.
Bu kadar basit.
Sürekli 90'ı görüyor. Maçta son düzlüğe girildi. Allah'ım gol!
İnternet alışmasa bile ben atarım ki buna gol.
Ceza sahasına doğru.
Alışmasa hiç atamazdım.
Kafayla şut çıkardı.
Bak daha yeni alışıyorum.
Süper güçler hala var.
Atsın biraz yeniyorum zaten.
Gol, gol, gol! Yerden gol peşinde. Şansını kafayla... Yok böyle bir gol.
Kanguru çıktı adam.
Yerden sert vuruş. Top direğe çarptı.
Hadi.
Bu anlarda çivi gibi çaktı.
9'a 7. Çok iyi.
Kafayla topu uzaklaştırdı. Orta şut karışımı bir vuruş oldu. Artık son düdük bekleniyor.
Gol.
Gol, gol, gol. Yerden bir şut.
Teşekkür ederim.
Vurdu ve gol.
Arkadaşlar burada videoyu ben kısa bir süre kesiyorum.
Ve
Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir sıra yukarıya yükseldik. Benim daha kaç sıram? 1,